Zorba adamı sevmem. Delikanlı adamı severim. Lafını bilip konuşan adamı severim. Densiz konuşanı sevmem. Bizi mekanda ağırladın. Delikanlılık yaptın. Lafını bilip konuştun. Eyvallah. Teşekkür ederiz. 86 milyar borca 160 milyar senet kesilmez.
Kesilmez ya.
Bu bir. Eğer sizden borç alınmışsa faizini söylersin. Eğer kabul edilmişse de istediğin kadar üstüne koyarsın. Ama bu borç değil, kayıp. Bu iki. Paradan 10 milyar harcanmış. Gerisi hazır. 76 milyarı yarın hemen iade ederiz. Kalan 10 milyarın da altına ben bizzat imzamı atarım. İmzam muteberdir. Bu üç. Kan meselesine gelince, adamların Ruhi'nin canını beyhude yere yakmışlar. Bunun için af dileyecekler, helallik alacaklar. 4. Celal adamlarının canını yakmış. Bunun için af dileyecek, helallik alacak. 5. Bu ikisine de yaptıklarından ötürü cezayı ben kendim vereceğim. 6. Şimdi şu senedi çıkart, yırt at. Yenisini yapalım. İşi tatlıya bağlayalım. Seninki racon değil. Racon bu.
Tatlı dilli bir adamsın, hoş sohbetsin. Her zaman beklerim. Gel otur çayımızı iç, bize anlat, biz de seni dinleyelim. Ama bu söylediklerine gelince niye dediklerini yapayım ki? Olmaz der, muhabbeti bitiririm.
Bitiremezsin.
Kim mani olacak? Bey baba, bilmediğimiz bir namın, bir ordun, bir taburun varsa söyle bilelim.
Kabadayı değilim ki namım olsun. Komutan değilim ki ordum taburum olsun. Ben fırıncı Nusret'im. Babamdan dedemden öğrendiğim işi yapıyorum. Çok şükür sevenim sayanım çoktur. Ha, bundan daha kıymetlisi biz esnafız. Peşimizden gelip hakkımızı arayacak çok esnafımız vardır.
Ne o bey baba? Manav domates fırlatacak, bakkal patates mi atacak?
Hepsi aşağıda. İstersen çağırayım, ne yapacaklarını kendileri söylesin.
Biz ekmeği aslanın ağzından alırız koçum. Çakala bırakmayız.